Dünyanın en önemli, biz Yedi Uyurlar vasıtasıyla Eshab-ı Kehf'te uyumuşuz. Tabii biz bu Tarsus'u Tarsus yapan, dünya çapında bir kent yapan özellik, esas ana özellik nedir? Ona şimdi gireceğiz. Tarsus'un birçok bilinmeyen içerisinde öncelikle hangi bilinmeyenden başlamak gerekirse bence Tarsus'un varoluş kaynağı, uygarlık perisi Regma Gölü'nden başlamamız gerek. Uygarlık perisi Regma Gölü. Bakın uygarlık perisi diyorum. Regma Gölü var iken Tarsus dünyada bir numaralı kent halindeymiş. Uzun süreli zamanlar içerisinde denizler yükselmeye başladı. Ve özellikle bakın 1910 yılında Tarsus'un bilinmeyen yönlerini bu söyleşide arzu eden Tarsuslara sundum. Gerçekten ihmal edilen büyük birçok konu var. Bu konuları bu bilinmeyen Tarsus'ta zaman zaman anlatıyorum. Hatta dinleyen, izleyen geliyor bir daha izliyor. Çünkü konunun pekişmesi, oturması gerekiyor. Gerçekten ben bu konu üzerinde yıllardır uğraşıyorum. Yıllardır sorguluyorum. Tarsus neden bu hale geldi? Onun araştırmasını yapıyorum. Ve bunları insanlarımıza sunuyorum. Ve insanlarımız benim bu sunumumda bilmedikleri birçok şeyi öğrenince şaşırıyorlar da Tarsus'la ilgili. Birçok neler varmış, neler öğrenmemiz gerekiyormuş diyerekten şaşırıyorlar. Yani ilgi çekici bir sunum oluyor benim bu çalışmam.